Arkadaşlar merhaba. Selenium JUnit dersinde Manage metotlarının ikinci bölümü. Burada da iki tane konumuz var. Cookies ve log. Manage metotlarından bir tanesi de cookies. Cookies'ler üzerinde işlem yapma. Burada cookies'lerde, testlerde şöyle işlemler yapabiliriz. Sayfanın testinden önce, daha önce sayfaya girip kabul ettiğimiz cookies'leri silmek yönünde bir işlem. Neden bunu yaparız? Çünkü cookies'ler testin doğru çalışmasına engel olabilir. Sağlıklı bir test için cookies'leri bazen testten önce çalıştırıp, testi koşmadan önce çalıştırıp cookies'leri silerek ondan sonra testimizi yaparız. Çünkü kullandığımız datalar, yaptığımız işlemler e, cookies'ler nedeniyle doğru sonuç vermeyebilir ihtimal olarak. Bu ihtimale binaen biz bütün cookies'leri şu kod ile sileriz. Böyle de böylelikle ilk defa o siteye giriyormuş kullanıcı, ilk defa işlem yapıyormuş gibi bir durum oluşmuş olur. Aksi halde kabul edilmiş bir cookies kodun yerine geçip e, işlemi yanıltabilir. Böyle bir ihtimal var. Bazı şirketler, bazı test firmaları bunu istiyor. Test başlamadan önce cookies'ler silinsin diye. Bir de log kayıtları var. Log kayıtları da yine bu hatalarla ilgili gerek olduğunda hatanın ne olduğunu, nerede olduğunu, nereden kaynaklandığını görmek maksadıyla alınır. Manage metotlarından logları biz bu kodda alırız. E, ekrana bu kodları yazmak için, konsolda bu kodları görmek için de bir döngünün içine sokarız. Bu döngü de bu. Bu döngüde her bir e, log kaydını, kaç tane varsa artık, iki tane, beş tane, yüz tane, bu döngünün içine, for döngüsünün içine alır ve e, system println'le alt alta satır satır tek tek bu kodları yazdırır. Burada kısa bir koşturma yapalım. Çok bir görü, e, görsel olarak konsola fazla bir şey yazdırmayacak burada. Çünkü uzun bir işlem değil. Ama manage metotlarından bunlar da kullanılıyor. Siz testlerinizde ihtiyaç olduğu zaman bunlara dair kodlarınızı yazarsınız. Bu şekilde. Evet, bu dersimizde bu kadardı. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.